Muğla'da Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı öğrencileri tarafından ilk yardım eğitim semineri düzenlendi. Ula Belediyesi Nail Çakırhan salonunda düzenlenen seminere Muğla İl Sağlık Müdürü Cihan Tekin, İl Sağlık Müdür Yardımcısı Eriş Başaran Akça, Ula Ali Koçman Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Gülsu, Ula Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Kemal Özçelik ve Yücelen Hastanesi Halkla İlişkiler Sorumlusu Rengin Över'in katılımıyla gerçekleşti. Seminerin eğitimini Muğla İl Sağlık Müdürü eğitmenleri Serkan Atilla ve Durmuş Ali Karadağ verdi. Öğrencilerin yoğun katılımıyla eğlenceli anların da yaşandığı semineri Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı ikinci sınıf öğrencilerinden Meltem Atilla, Fatma Kaz, Durmuş Aksoy, Oral Eker, Ayşe Kırbaşı, Sıla Cangözü, Özge Yardımcı düzenledi. Teorik bilgilerin yanı sıra uygulamalı çalışmaların da yapıldığı seminerde eğitmenlerin sorduğu sorulara doğru cevap verenler arasında yapılan çekilişte Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı ikinci sınıf öğrencilerinden Gülce Genç ve Muhasebe ve Vergi Uygulamaları ikinci sınıf öğrencisi Münire Alaşan Yücelen Hastanesi'nden check-up kazandılar. Ayrıca eğitim seminerine iki gün boyunca tam katılım sağlayan öğrencilerin adına katılım belgesi de düzenlenecek.